Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Traktörden olabildiğince uzak duruyorum. Çünkü e, videoda mevcut. Hemen şu köşeye ya da bu köşeye ekledim. E, ot parçalama almıştık çifterden. Şimdi onu deniyor babam. Biz de bir yandan soğan kesiyorduk. Hem soğanları nasıl kesiyoruz onu çekeyim, hem de bir bakalım ot parçalama nasıl oluyor. Burada aşırı kamış olmuştu. Bakalım parçalayabiliyor mu?
Senin lastikleri parçalamıyor ya.
Hoş geldin baba.
Hoş buldum.
Nasıl maral falfa biçebiliyor musun?
Alfalfa biçiyoruz vallahi billahi. Kamış tarlası böyle ya.
Allah Allah, kamışa bak ya. Hiç böyle olmazdı bizim ya.
Burayı nasıl sökeriz, nasıl ederiz ne bileyim vallahi. Tekerin lastiklerini zaten şey yapmıyor.
Vallahi nasıl sökeriz bilmiyorum. Hep makinenin ağzını tıkar bunlar.
Şuna
Vallahi felaket.
bugün biçersek acı kurur, belki bir tane daha biçeriz yani. Şöyle kıyı bıcağı. Buraları nasıl edeceğiz ne bileyim ben.
Yukarıdan iki sıra sökeydik keşke. Ona dedim ben sana. Daha elli sefer girip çıkacağız biz. Çiğnemez işte ise. İki...
Çiğnemedi ya iki sırayı ne oradan geçti. Nesini çiğneyecek? Neresini çiğniyor bunu?
Ya babam illa zedeler ya. Senin de.
Yok canım ya.
Senin de zedeler. Ot olmasa hiç girmez ki. Düzenek bu arkadaşlar.
Yani iyi de.
Kanalda videomuz mevcut. Alırken.
Yani iyi bir şey de.
E, yağı koydun.
Gres yaptım.
Gres mi ettin?
Yeah.
Yağ boşaldı mı?
Ya mouse zaten gres gibi bir şey olmuş. Topak olmuş ya.
Ee,
Baktım Ünal'a götürdüm. Dedim şuna dep dolana kadar.
iyi ya, ısınmamış değil mi?
Gres deptirdik.
Yok, öyle bir ısınması yok.
Daha bakalım bismillah.
Alt taraf biraz. Aynen.
Kız zincirler bazen şöyle oluyor. İki sefer orada durdum, iki sefer indim çıktım.
Ee, o zaman daha hızlı devir yapacaksın. Ya da ot par ota, ota mı takılıyor ki diyeceksin.
Çalışacaklar mı başlıyor? Yok yok başlarken. Başladı mı bir daha yapmıyor da.
He.
Yalnız bu zincirler teker.
Durdurup çalıştırsan da şey yapar bak. Toplar, düzelir. Arkadaşlar diğer tarafta e, drone videosunda mevcut. Hiç ot yok mesela. Yan tarlada da kamış yok. Bu tarlaya ilaç yapmamıza rağmen aşırı derecede kamış oldu. E, bunun hakkından gelemedik yani kamışın.
Sonradan ilaç da yapılmıyor bunu. İlaç yaptıktan sonra bayağı girmiyor değil mi? Hayvan bile girmesin diyordu değil mi?
Tabii ya öyle diyordu. Hiç faydası olmaz ilacın için.
Evet. Çok zehirli bir ilaç. O yüzden ta sürümden önce yaptık geçen sene. Bu makinenin şaftı yoktu arkadaşlar.
Vallahi ne yaptınız bilmiyorum yani.
Şaftını yeniledik. Ee, güzel bir teşkilat.
Makine güzel de işte yani tarla pek otlar bitiyor.
Evet. Güzel de bastığı yerleri açık şey yapmıyor gibi dediğim. Ya bu kuruyanlar da şey yapar daha. Kuruyunca da daha şey olur.
Kuruyunca olur da şunlar işte makineyi dıkarım sökerken.
E bunları mecbur şey yapamayacağız ki.
Şurada alan kökler.
Ya şeyle sırt sırt şeyinden gireceğiz buna tekrar. Anca o kenarları o alır.
Nasıl?
Sırt, sırttaki misineli.
Yo bunlar pişmez ya.
E diğer türlü şey olmaz vallahi. Buraya araya
Böyle yürüyeceğiz ya. Biraz kurudu mu? Bu böyle olmaz da.
bir daha mı parça attırırız diyorsun.
Vallahi bakacağız bakalım bir işte.
Yemek hazır.
Hazır mı?
Aynen. Biz seni bekliyorduk zaten. Ben de işten öğlen çıktım arkadaşlar. Öğlen geldik. Dün de iş çıkışı geldik. Soğanları kesiyoruz. Hem onları da göstereyim size. Babam da traktörün bir taraf iki tarafını da sökmüştü. Tarlaları sürerken. Hararet hiç yükselmiyor değil mi böyle?
Hiç yükselmiyor. Onun çok şey oluyor.
<laughs> Faydası olur ya. Hadi gel karnımızı doyuram.
Su mu su getirelim mi? Su getirdim mi?
Su he, onu çaya kullanacaklar. Demediler içme suyundan da. Soğanları da göstereyim arkadaşlar. Soğanlarımız da böyle. Kendimiz e, iki gündür kesmeye başladık. Yavaş yavaş yapıyoruz. Kendi annem babam, eşimin annesi babası. Bu şekilde komşular var. Kesmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şak şakla kesiyoruz koyun kırpma makasıyla. Bu şekilde şöyle yığınlar yaptık işte aşağı kadar. Böyle kesiyoruz. Nasip olursa e, kesme işlemi bayağı bittikten sonra şey yapacağız. Çuvallamaya geçeceğiz. Bu şekilde de güneşlendiriyoruz yani üç dört gün neyse. Yemek hazır. Bir karnımızı doyuralım. Arkadaşlar çok şükür karnımızı doyurduk. Soğana devam. Bu koyun kırpma şakşağı dediklerim bunlar. Bunlarla kesiyoruz işte. Direkt böyle. Elimize alıyoruz genelde de. Yani size göstermek için şöyle keseyim. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle yığınlarımız. Nasip olursa iki üç gün şey yapacağız. Ee, bu şekilde kestiğimiz yerler de kuruyacak. Daha sonra da çuvallayacağız.
Arkadaşlar bu şekilde kesiyoruz. Ee, irili ufaklı boy boy soğanlarımız. Bu soğanları e, kendimiz çuvala ayarlayacağız. Çuvala koyarken ona göre koyacağız. Takoz çok fazla yok. Şunlar takoz diye geçiyor. Bu takozlar için elli kiloluk çuval aldım. Ee, diğer normal soğanları da bunları da otuz kiloluk çuvallara koyacağız nasip olursa. Bu şekilde direkt kesiyoruz. Ufakları da kavurmalık diyor ufaklara. Çok küçük olanlara. Onları da e, kavurmalı, kavurmalık diye geçiyormuş yani. Bu sene her zaman diyorum tekrar tekrar şunlar bilmiyorum adam olur mu, bir şey olur mu? İşte kavurmalığa gider mi? Şöyle ufaklar kavurmalık olacak. Bunların fiyatları biraz daha uygun oluyor herhalde. Kimisi de şöyle olmuş mesela. Bunlar da boru yapıyormuş. Komple böyle olursa tarla millet hiç şey yapmıyor. Ee, kesmiyor. Artık bir hastalık mı o niye oluyorsa bizim çok şükür şekli falan güzel soğanların. Geçen yemiştim soğanı tarlada. O zaman yeşildi, şimdi yemeyeceğim. <laughs> Ağzımın tadını bozmasın. Böyle sıradan kesip gidiyoruz işte ufağını, irisini. Bunlar bir iki gün bu şekilde e, iyice kök kısımları kestiğimiz yerler, şu kalan kısımlar kuruyacak. Daha sonrasında çuvallayacağız. Çok şükür hava durumunda şey göstermiyor. Yağmur göstermiyor. Eğer patates böyle şey soğanı böyle kestikten sonra yağmur yağarsa çürüme yapıyormuş. Biz böyleyken şöyle saplıyken e, yolduktan sonra yağmur yağdı. E, o zaman bir problem olmuyormuş. Olmadı da çok şükür böyle gayet güzel kurumuş. Bunları bu şekilde sizler için hazırlıyoruz. Nasip olursa Eskişehir'de de dağıtımımız olacak. Belirli günler geleceğiz. Patates, soğan Eskişehir'e de getireceğiz. Toptan almak isteyen varsa da Instagram'dan benimle iletişime geçebilir. Patates ve kışlık patates, soğan, kışlık ihtiyaçlar mevcut. Arkadaşlar biçilen yer, biçilmeyen yer. Bu yıl bu tarafta bayağı kamış var. Diğer taraf temiz de bu taraf kay bayağı kamışlı. Artık hava da kararmaya başladı. Ee, soğanın son zamanları. Şurada iki tane kavun vardı. Ben de onları göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet. Oğlum bay bay de. Bay bay. <laughs> Düzen gayet iyi çalışıyor ya. Şurada kavunumuz olmuştu. Babam traktör çiğneyecek diye koparmış. Şurada kavunlar galiba şey diyorlardı bunlara.
Gönen kavunu olsa gerek. Hatta bunlara hırsız almaz kavunu mu öyle bir şey diyorlar.
Baba, baba.
Efendim babam? Evet. Kavunlar bak. Dur düşeceksin dur. <laughs> Otur. Otur oraya otur. Otur kavunlara bakalım babam. Evet tabancalar var. Bunlara hırsız almaz kavun diyorlarmış arkadaşlar. Gece hırsızlar gördüğünde kabak sanıyormuş bunları. Çok büyümedi ama bakalım deneyeceğiz. Bu zaten hamdır. Ama şu biraz daha iyi gibi. Gönen kavununa benziyor aynı.